Merhaba. Şimdiki durağımız Kırkevler Plajı diye geçen bir yer. Buranın yolu kötüymüş. Ama altı yüz metre kaldı diyor. Artık bunu nasıl geleceğinizi şöyle diyeyim. Kırkevler sitesi diye Google'da aratıp oradan gelebilirsiniz. Böyle bir toprak yoldan. Aslında yolun bazı yerleri çok düzgün böyle kum. Bazı yerlerde taşlar olunca zıplatıyor. Yoksa böyle olsa çok rahat. Toprak. Tarla sanırım böyle yerler. Asfalt gibi gidiyor. Ama böyle taşlar çıktı mı takır tukur. Artık görüntü kötü ama yapacak bir şey yok. Biz profesyonel değil, amatörüz. Oo, benden önce gelenler var. Arabaları koymuşlar. Ama niye? Ben keşfetmem lazımdı önce. En güzel yere benim oturmam lazımdı. Bakalım. Evet, şuradan da bir yol varmış. Büyük ihtimal ana yol orasıdır. Burada yok araç, bir şey yok. Şuradan bir yol var. Bu yoldan gelmek istiyordum demin. Kötü diye dönmüştüm. Evet, şuradan giriyoruz sahile. Burası bayağı popüler. Arabalar park etmiş. Bakalım neler var neler. Büyük bir ihtimalle hemen geri dönerim kalabalıksa. Burası da Kırkevler Plajı olarak geçiyor ya da koyu. Başka ismi var mı bilmiyorum. Birileri yüzüyor, çok alçak. Göbeğine kadar gelmiş. Kumlar yine güzel. Bayağı kumluk. Şeye benziyor, sırtlan deliği, koyundaki kumlara benziyor. Burası daha kumluk, yoğun. Ama oranın kumları daha inceydi. Burası biraz daha kirli suyu. Ama koy güzel, sakin, alçak. Böyle. Burası Kırkevler koyu ya da plajı neyse. İnsanlar masalarını atmış. İçiyorlar, eğleniyorlar, yüzüyorlar.
Bana da ne oldu? Yol göründü. Aa, burada şey var galiba. Kuyu mu var, göl var. Bir şey var. Bu sazlar sulak alanda olur. Bakalım ne var burada. Oo, bunlar batıyor insana. Bilmem, hiçbir şey yok burada. Sanırım gölet varmış, kurutulmuş. He, anladım şimdi onu. Burada gölet varmış. Bataklık varmış, daha doğrusu kum dökmüşler. Şimdi olayı anladım. Oğlum şu otlar ne biçim batıyor insana, iğne gibi batıyor. Bu nasıl bir şey? Bir şeyler çıkmış. Otlar. Aa, çiçek. Şimdi anladım. Buradan şu kanalı niye yapmışlar? Buraya su birikmesin diye. Normalde demek burada su birikiyormuş. Şurayı yapmışlar ki su burada biriksin, oraya sazlıkların olduğu yere olmasın diye. Doğru mu yanlış mı? Bence yanlış. Çünkü burada bir göl. Şöyle sazlar. Ha, bu neydi? Bu neydi ki? Unuttum. İşte şunları beslenmesi gerekiyordu o suyla. Arabalar gelmeye başladı. Ben kaçayım. Geldiğim yoldan değil, şimdi sol taraftaki yola saptım. Buradan benim favori plajlarımdan, koylarımdan birine gideceğiz. Bu Kırkevler sahili denen yeri sevmedim. Tekin bir yer değil. Soru işareti koyuyorum, <laughs> ünlem koyuyorum. Oo, burada çok sürttük galiba. Tekrar diyeyim. Kırkevler sahili. Aa, birazcık daha insan var, kalabalık var ve yabani bakışlar var da sevmedim. Hepsi şey gibi sanki sonradan gelenler şarapçı. Şimdi mavi şehire doğru gidiyorum. İnanılmaz güzel bir yol. Böyle ağaçların içerisinde. Eskiden Bodrum'da da böyle bir yol vardı. Sağ olsun belediye budaya budaya ağaçların anasını ağlattı.
Buradan deşifre ediyorum vallahi. Nazilli Umut sitesi. Bu koya girişi kapatmışsın. Yan tarafa bir tabela koymuşsun sahile gider diye. Şu dandik sahile gidiyor. Bu sahile kimsenin ulaşmasına izin vermiyorsunuz. Tıpkı Bodrum'daki Aktur sitesi gibi. En son belediye kepçelerle girdi, açtı kamuya ait yolu. Siz de resmen burayı yağmalıyorsunuz. En güzel plajlardan, sahillerden birini yağmalıyorsunuz. Yazıklar olsun size. Ta nereden geldim buraya ulaşmak için. Bu ne deniz aşkıdır. Ayakkabıları burada bırakıp denize atladı herhalde.